İyi çekiyor.
Tutsana şurayı.
Lan ananı. Bu.
Yapma. Evet.
Şu şey nereden geliyor bak bu büyük elektriğe.
Geliyor mu?
Geliyor da. Aynen. Koş. Şey geldi.
Fileyi getirsene Mustafa, koş.
Koş lan çabuk.
File getir koş.
Çabuk oğlum. Büyük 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 çabuk ol.
Şu bu taraftan al, bu taraftan al, gel gel.
Evet.
Gel bu taraftan al, bu taraftan. Oh, maşallah.
İyi ya. Aldım aşı bile aldım. Aldım bir şey. Al oğlum. Var mı kırsan bir bu.
Bir bakayım da olmazsa sağ ol. Tutsana var şu tepede. Var herhalde, bilmiyorum ki. Ölsek mi ki?
Bak şunun arkası kırk santim var santim. Çıkar ağzını oğlum. Şöyle şöyle getir.
Var ya biraz.
Dur. Şey yaparız oğlum dur. Şu sepeti getir bakayım oğlum. Sepeti getir. Kipi değil. Bu kırk santim var işte.
Var mıdır? Yoktur ya.
Yok mu?
Şöyle anam dur.
Dur elini ayağını da şey yaparsın.
Şöyle. Yok ya, otuz altı otuz yedi santim.
Tamam.
Güzelmiş ama değil mi?
Dur.